Arkadaşlar herkese selam. Bu hafta Turkcell Süper Lig'in 9. haftasının takım istatistik karşılaştırmalarını yapacağız beraber. Umarım güzel bir hafta geçer. Doğru tercihleri seçersiniz. <laughs> Bol kazançlar elde edersiniz. Videoya geçmeden önce size ufak, yani fazla uzatmadan ufak bir uyarı yapmak istiyorum. Arkadaşlar ben sizlere hiçbir maçın garantisini vermiyorum. Veremem de zaten. Fakat bir şeyin garantisini veriyorum. Bu kanal daima ücretsiz olacak. Yani başkaları gibi yok bir gruptu, yok o gruptu, bu gruptu, şu gruptu olmayacak. Umarım destek olursunuz, abone olursunuz ve ben de bu şekilde devam ederim. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Şimdi hemen maçlara geçelim isterseniz. İlk maçımız Kayserispor Gaziantep maçı. Bu maç şu an açıktı zaten. Gördüğünüz gibi tahmin olarak, yani istatistiklerle öne çıkan tahmin olarak bize gol var demiş. Bir de ilk yarı 0 demiş. Şimdi ben genelde ilk yarı 0 oynamayı sevmiyorum. Gollü tercihler daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden ben ilk yarı 0'a girmeyeceğim. Fakat gol var değerlendirilebilir. Taraf olarak da Kayseri biliyorsunuz antrenör değişikliği yaptı. Ondan dolayı bir tık Kayseri'ye yönelebilirim ama bu maç ilk yarı 0, ikinci yarı 0 olursa da hiç şaşırmayın. Tam öyle bir maç. Yani ikisini de üzmeyecek bir maç. Bu maç için benim tercihim gol var olacak. Sizler de mutlaka maçları inceleyin arkadaşlar. Bu program sonuçta bir program. Takımların istatistiklerini karşılaştırıp bize o maç için olası gelebilecek seçenekleri sunuyor. Yani yardımcı bir program gibi düşünebilirsiniz. Diğer maça geçelim. Diğer maçımız Trabzon Başakşehir. Hemen kafadan herkesin 0 diyebileceği bir maç gibi gözüküyor.
Program hakkında sorularınız varsa sorabilirsiniz arkadaş yorumlarda. Açıklamaya çalışacağım. Zaten gün geçtikçe siz de anlayacaksınız neyin ne olduğunu. Trabzon maçına herhangi bir tahmin çıkmamış arkadaşlar. Çıkmama sebebi biliyorsunuz Trabzon bugüne kadar çok dengesiz. Yani <clears throat> 6 beraberliği olan bir takımdan fazla da bir şey beklenmez gibime geliyor zaten. Şenol Güneş geldi ama orada son iki maç, yani bir Konya maçı galibiyeti var. Onun dışında onun da beraberlikleri var. Aslına bakarsanız herkesin Toto oynayan birisi varsa bu maça 0 yazar geçer gibime geliyor. Ama Trabzon gol bulacaktır. Gol sıkıntıları var ama Trabzon gol bulacaktır. Mesela kendi sahasında oynadığı 3 maçın 3'ü de gol var bitmiş. Başakşehir'in de deplasmanda değil, yani genel olarak gol varı var. Deplasmanda 2 gol var. Bir gol yok çıkmış. İlla oynanacak bir maç değil bana sorarsanız. Çünkü her türlü sonuca açık bir maç. Başakşehir de yenebilir, Trabzon da yenebilir. Hani bu maç için benim tercihimi soracak olursanız da gol var derim. Başka da bir şey demem. Geçelim diğer maça. Arkadaş videoları fazla uzatmak istemiyorum. Onun için hızlı hızlı geçeceğim. Antalyaspor Galatasaray. Antalyaspor Galatasaray. Yani burada sürpriz bekleyeceksin ama yani zor. Antalyaspor böyle inişli çıkışlı geçecek. Bu maç için de herhangi bir tercih çıkmamış. Ama işte Galatasaray'ın maçlarından gidecek olursak dışarıda gol ortalaması 4.33. 3 maçın yani hepsi üst bitmiş, hepsi gol var bitmiş. Yani deplasmanda atmış, yemiş Galatasaray. Antalya'nın iç saha maçlarına bakacak olursak orada da zaten orada 4 maçın ikisinde atmış. Ya alt bitmiş, üst bitmiş, var yok. O da dengesiz. Bu maçta Galatasaray oran veriyor mu? Vermiyordur büyük ihtimalle. Tabii fazla oran vermiyor. Onun için hani gol tercihlerine gidebiliriz. Nasıl gidebiliriz? Galatasaray yenecektir. Buradan puan kaybetmesi çok büyük sürpriz olur. Antalyaspor'un bir golüne güveniyorsanız arkadaşlar gol var denenir. Yani gol var ve Galatasaray yener de denenebilir. Hatta bu maç için seçenek var mı bilmiyorum ama iki takım gol atar üst seçeneği de güzel bir oran verecektir büyük ihtimalle. Tabii ilk tercih Galatasaray. Oran beğenmeyen arkadaşlar da gol vara gidebilir diye düşünüyorum.
Diğer maçımıza bakalım. Eyüp Göztepe. Güzel bir maç. Bence çok zevkli bir maç olacak bu hafta bu. İki takım da son haftalarda formda. Eyüpspor Göztepe. Gollü bir maç olabilir diye düşünüyorum. Tabii gol var. Gol var seçeneği denenir arkadaşlar. Yani bu maçta pek fazla bir şey de aklıma gelmiyor. Taraf bahsi bu maç için biliyorsunuz sıkıntı. İki takım da yenebilir. Berabere de bitebilir. Yani her türlü sonuç çıkabilir bu maçtan. Ama gol var seçeneği bence temiz bir seçenek olacak. Güveniyorsanız değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Sivas Hatay. Bu hafta Süper Lig çok yani sürprize gebe bir hafta. Onun için tercihler çok fazla böyle şey değil, yani insanlara tatmin edici değil. Sivas'ta kötü durumda, Hatay'da kötü durumda. Bu maç için de herhangi bir tercih yok. Ya ben bu maç için herhangi bir tercihte de bulunmam arkadaşlar. Yani Sivas tabii ki bir tık önde. Çünkü Hatay'ın yani durumu belli. Bülent Uygun, şunu söyleyeyim. Eğer Sivas bu maçı da kaybederse veya berabere kalırsa sanırım Bülent Uygun maçtan sonra istifa eder. Bence etmesi de gerekir. Öyle 11 kişi takımı defans oynatmakla bu işler olmuyor. Yani yoksa Sivas'ın işi kötü arkadaşlar. Zor yani, zor. Beşiktaş Konyaspor. Güzel maç. Hemen direkt gol var derim. Konyaspor deplasmanda iyi. Tabii direkt gol var çıkar arkadaşlar. <laughs> Neden çıkar? Çünkü Beşiktaş'ın her maç golü yiyor arkadaşlar. Yani gol yemediği maç bir tane varmış iç sahada. Hangi maç şu an hatırlayamadım ama. Bakalım hemen. Kimden yememiş yani? Sivas'tan yememiş pardon. <laughs> Bir önceki maç Sivas maçı. Ya, yemez. Nasıl yesin arkadaşlar ya? 11 kişi defans yapıyorsun. Hani bir tane atak bulursam atarsam falan filan, öyle olmuyor bu işler. Konyaspor da aslında formda. Formda derken Konyaspor da kendi sahasının iç sahada kötü. Dış sahada oldukça iyi sonuçlar alıyor. Trabzon'un yenildi ama o maçı biliyorsunuz yani. Yok penaltıydı, yok değildi falan filan. Beşiktaş maçı arkadaşlar gol var olur. Konyaspor Beşiktaş'a gol atar. İlk tercihim bu olacak. Yani ikinci tercihim de tabii ki doğal olarak yani Beşiktaş yenmek istiyorsa 2 gol atması gerekiyor. Bu da üstü getirir. Ya gol ortalamalarına bakarsan ya Konya'da deplasmanda çok şey oynamıyor arkadaşlar. Bakalım burada Konya'nın maçlarına bakacağım şimdi.
Kayseri Kasımpaşa. Konya'nın deplasman maçlarına bakacağım. Kasımpaşa'ya 1-0'dan yenmiş, yani 3-2 yenmiş. Ondan sonra Bodrum'a yenilmiş ama yine gollü geçmiş. Yani deplasmanda Konya her deplasmanda gol atmayı bilmiş. Trabzon'a da yenilmiş. Pardon. Burada Kasımpaşa'yı yenmiş. Ben ilk yarılara baktım. Bodrum'a yenilmiş. Bu zaten sürprizdi. Samsun'u yenmiş deplasmanda. Bu da büyük sürpriz bence. Trabzon maçını zaten biliyorsunuz. Neyse, fazla uzatmayalım. Ben bu maç için tercihim gol var olacak. İlk tercihim gol var olacak. Oranlara bakmadım. Yani sizler bakın oranları, eğer güveniyorsanız, hoşunuza gidiyorsa, tatmin ediyorsa değerlendirebilirsiniz. Alanyaspor Kasımpaşa. Alanyaspor da dengesiz bir takım. Kasımpaşa da bu sene öyle. Ama Kasımpaşa rahat oynuyor arkadaşlar. Bir sıkıntısı yok, bir şey yok. Şimdi alt çıkmış. Yani değişik bir tercih. Neden alt çıkmış? Kesinlikle Alanyaspor'dan kaynaklı. Gördüğünüz gibi kendi sahasında 1.25 gol ortalaması var. 4 maçın 4'ü de alt bitmiş. 2 tane gol var bitmiş. Herhalde onlar da şeydir. 1-1 filandır yani. Bakacağım ona, merak ettim. Aynen öyle. Kendi sahasında Eyüp'le 1-1. Göztepe ile 1-1. Rize ile 1-0, 0-0. Yani alt çıkma sebebi bununla alakalı arkadaşlar. Yani tahminli alt çıkma. Kasımpaşa'ya baktığımızda o da deplasmanda 3 maçın ikisi alt bitmiş. Yani alt tercihi çıkmış burada. 2-3 gol değerlendirilebilir. Ben alt da oynamıyorum. Oynamayı sevmiyorum. Alt oynadığım ilk 5 dakikada maç 3-3 oluyor, 2-2 oluyor falan. Onun için alt oynamayı hiç tercih etmiyorum. Alt oynamayı seven arkadaşlar varsa tam onlarlık bir maç. Gol ortalamalarına bakarsan da yani normal. Ama işte ben alt yerine bu maça 2-3 gol geçerim. Tercih sizin arkadaşlar. Diğer maçımız Samsunspor Fenerbahçe. Bu da güzel bir maç. Neden güzel bir maç? Bir tanesi Fenerbahçe. Her zaman ismine saygısı, yani saygılı olması gereken bir takım. Diğer takım da Samsunspor. Samsun biliyorsunuz bu sene hani bayağı bir formda, öyle diyeyim. İçeride bir Beşiktaş'a kaybettiler sanırım.
O da iyi oynayıp da kaybettiler. Yani öyle şey değil yani. Bu maç için de gol yok tercihi çıkmış. Onun sebebi ise ve ilk yarı 2 gol yok çıkmış. Hemen Samsun'un maçlarına bakalım buradan arkadaşlar. Önce Fenerbahçe'ye bakalım. Sonra Samsun'a bakalım. Fenerbahçe deplasmanda tabi. <clears throat> Deplasmanda gol yememiş açıkçası bugüne kadar. Rize'den, Kasımpaşa'dan, Antalya'dan gol yemeden yenmiş. Bir Göztepe'den o 2-0'dan 2-2'ye gelen maç. Samsun'un maçlarına bakalım. Samsun'da Beşiktaş'a atamamış. Başakşehir'den yememiş. Ondan sonra Konya'ya atamamış. O sürpriz dediğim maç bu. Sonunda Göztepe maçı. Yani, ama bu maç öyle geçmez gibime geliyor. Yani gol yok bu maç için zor bir tercih. Şimdi burada ilginç olan ilk yarı 2 çıkmış. İlk yarı 2 çıkmasının sebebi, tekrar Samsun maçına dönmeyeceğim. İlk yarıları Samsun genelde mağlup bitirmiş arkadaşlar. Hani galibiyeti var ama Fenerbahçe'de genelde ilk yarıları galip bitirmiş. O yüzden bu maç 2 çıkmış ve hatta 2'den 2 çıkmış. Şimdi bu hafta herkes Samsun'a güveniyor ama Fenerbahçe'de sonuçta Fenerbahçe arkadaşlar yani. Diyeceksiniz ki oyunu tatmin ediyor mu? Açıkçası beni tatmin etmiyor Fenerbahçe'nin oyunu. Yani Samsun daha zevkli bir oyun oynuyor ama bu sefer gol yokun tam tersine bu maçta gol olur. Hatta yani sürpriz deneyenler 2'den 2 bile deneyebilir. Çünkü arkadaşlar nasıl desem, büyük takımlar farklıdır. Mesela Beşiktaş ilk maçta Samsun deplasmanında çok kötü oynadı. Yani Samsun 160-170 topla oynadı ama iki pozisyona girdi. İkisini gol attı. 2-0 yendi. O maçta Samsun'un hakkı mağlubiyet değildi. Fenerbahçe'de büyük takım. Gider öyle Samsun oynarken gider bir gol atar. Adamların morali bozulur falan filan. Yani ben burada Fener'i karşıma almam ama en kötü bir beraberlik olur Fener için. Maç için tercihim ise gol var olacak arkadaşlar. Burada gol yok çıkmış ama onun tersine gol var olacak. Çünkü Samsun bayağı moralli, bayağı motivasyonu yerinde. Siz de güvendiğiniz tercihleri değerlendirebilirsiniz. Son maçımız Bodrum Rize maçı.
Bodrum yani puanlar alacaktır bu sene. Sürpriz puanlar alacaktır. Rize bugüne kadar oynadığı futbolun karşılığını alamadı diye düşünüyorum. Tabi bunda bir sürü etkenler var. Yok kaleci kötüydü, o yok oydu buydu. Bu maç için de herhangi bir tercih çıkmamış. Yani illa oynanacak bir maçta değil açıkçası. Yani sonuçta bir dünya maç var. Bu maçı oynasanız ne, oynamasanız ne. Onun için bu maç için yorum da yapmayacağım. Güvendiğiniz maçları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Umarım doğru tercihleri seçersiniz. Videonun sonuna geldik. Bu tarz videoları gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. Dediğim gibi şey yapmayacağım. Yani yok VIP gruptu, yok işte WhatsApp grubuydu, yok Telegram grubuydu falandı filandı. O tip işlerle uğraşmayacağım arkadaşlar. Sadece sizlerin desteğini bekliyorum. Umarım kazanırız. Umarım hep beraber kazanırız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Herkese bol şanslar diliyorum.